Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız ailesiyle olan fotoğrafını bizlerle paylaşmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ailesiyle olan fotoğrafta Gökberk Demirci de onlarladır. Bildiğiniz gibi Özge Yağız ailesine çok düşkün biri. O ailesini çok seviyor. Bundan önceki videolarımda ailesiyle olan fotoğraflarını sizlerle paylaşmıştım. Ee, arkadaşlar, son zamanlar Özge Yağız kız kardeşinin hamilelik fotoğraflarını bizlerle paylaşıyor. Ee, gördüğünüz gibi doğuma çok az kalmış ve ablasıyla vakit geçiren ve yeğeninin sabırsızlıkla gelişini bekleyen Özge Yağız sonunda diyerek de bir paylaşım yapmıştır. Bildiğiniz gibi Özge Yağız'ın yeğeni var ve onu çok seviyor ve onunla vakit geçiriyor arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar.